Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. İyi
Haydi bakayım sen de götür.
Karanmış dallarına kadar yollarına bakarım. Karanmış yollarına ya eğil benden yani.
Ey ey ey.
Alayım sende bir gün gene eğil o yani. Alayım sende bir gün gene gene gene.
Oy oy.
Gene eğil o yani. Gene eğil o yani.
Kelle bakalım götür.
Gene dereye kızlar su doldurur kofaya. Sade güzellik değil Sade güzellik
Palyaçoya geçelim.
Sakin ol.
değil akıl olsun kafaya.
Oy oy.
Arkadaşlar ben şu yayın tekrarını bir şey yapmam lazım, bir dakika.
Bir sevda eteğine köy başıma kalkayım. Bir sevda dönerken konuşurum, dönerken konuşurum.
Kaldır ayağını.
Sen bilirsin bu işi şu an.
Kara kara kaşları, dalgalı saçları. Aldı aklımı baştan, yavrum bakışları. Aldı aklımı baştan, yavrum bakışları.
<laughs>
Ama o parmak hiç olmadı.
Ya şaka da şaka şaka.
Aydınlattın dünyayı, sen oldun bana güneş.
Kaldır bakalım götür.
Oy çok yoruldum tamam.
Yoruldun mu ya? Tamam hadi o zaman.
Çok yoruldum yaşta, yaşlandı yaşlandı.
Vallahi ben de yoruldum ya, ben de yoruldum.
Öyle. Hey bakayım Coşkun giymiş.
Geldim geldim.
Bir dakika bir saniye, bir dakika da şurada bir şey var.
Buyurun.
Oo, kocalıyorum. Ya şu belim var ya. Abi bunu yapma çaman mı ya? Sakin ol. Of, affedersin.
Allah of üf.
Affedersin. Oo, yapım var. Oy! Ahmet! Lan oğlum kim sıkıyor? Ahmet'e iki çift lafım var. Oy! Ahmet! Lan oğlum. Ya Ahmet iki çift lafım vardı ya. Neden sıktınız ya? Ya bir ghostlamayın bari, ghostlamayın. Bak pırlanta gibi ne güzel minnacık kuncuk kardeşlerimsiniz. Ben sizin için bu odayı kuruyorum ya. Bak şunların güzelliğine bak ya. Bak minnacık küçücük. Bak mini minnacık. Minnacıksın. Sen minnacıksın. Mini minnacık küçücük küçücük böyle el kadar bir şeysin. Şunun tatlılığına bir bakar mısın ya? Dünya güzeli. Ama gel gelelim abisini ghostlayıp öldürüyor ya. Ya pırlanta gibi insanlarsınız.
Ay ne oluyor burada, ne oluyor?
Onlar sıkıyor. Onlar sıkıyor.
Burada ne oluyor? Ne oluyor burada?
Yok bir şey yok koçum, hadi evine.
Aa, benim babamı gördünüz mü?
Babanı siktirtme hadi.
Aa,
Abi polislerin
Hadi lan. Bir de gitti.
Adını kazı derine.
Amin. Amin.
Tugay abi.
Amin.
İnanamam
Amin.
İyi misin abi?
gönül
Nasıl gidiyor abi?
Lan çekil oradan.
girdim derine.
<laughs> Amin.
Derine daha derine.
Amin. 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 Amin.
Adımı kazı derine.
Amin. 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 Götüne sokar. Amin. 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 Amin.
Ama Tugay bir saniye. Tugay.
Amin.
Tugay. Lan!
Allah. Yok yok. Özür abi.
Oğlum dağa taşı siktin gözümüze mi diktin Tugay?
Özür abi, affedersin.
Neyse.
Bandaj verin.
Ben Tugay dur.
Ben buna sokarım ama. Ama.
Dur bandaj verin dur.
Bir şey yapmadım ki.
Tugay dur Tugay.
Bir şey yapmadan düştü bak.
Ee, arkadaşlar biliyorsunuz ben sözümü tutan bir insanım.
Şaka yaptım lan kalk ayağa.
Ben buna zamanda demiştim ki seni sikeceğim.
Aynen.
Ölüsünü mü abi?
Heh.
Vallahi.
Ya ben bir mesajlaşmam lazım.
Lan yok lan, ne yapıyorsun Hızır abi, yeter lan, o kadar da değil.
Geliyorum. Size kolay gelsin.
Ben zamanında demiştim.
Yeni nişanlı falan var mı veya evli?
Alo.
Alo.
Hayır.
Alo. E, e, iğne yap efendim.
Neredesin lan? Şerefsiz.
Hı.
An
İğne mi yapıyorsun?
Aynen.
Oğlum ola ortaya da iğne yapmayasın inşallah.
Yok yok, dok hastanede yapıyorum.
Sana bir konum atayım. Gel orada yap iğne.
Hadi çabuk geliyor.
Alex, Alex.
Kim?
Alex.
Luti daha sonra yaparız inneyi.
Ales kim?
Geliyorum ben.
Alex nerede Tugay?
Alex'i siktim öldü.
Orada mı?
Alex'in kafasına sıktım.
Benim, benim canım.
Şaka yaptım lan, şaka yaptım.
Nerede Alex, nerede?
Canım. Ee, üçüncü kattan aşağı atlamış. Bok gibi yapışmış öyle.
Ay, ama yani nerede Alex?
Atladım ya yine. Valla mal gibi yere atladım ya. Kuş gibi yere atladım arkadaşlar. Valla bok yedik gibi. Biz aç. Aman abi. Valla bok yedik ya. Bu haydi herkes geliyor. Oğlum insan olun lan. Adam aşağıda loot yapıyor ya. Abicim götüne dokuz milimlik motor mu taktın? Gözünü seveyim ya. Sen ne zaman indin lan? Aa Alpelit. Alpelit. Sen sen bana mısın? Az önce de böyle oldu ya. Abi kafayı yiyeceğim ya. Aa bir yer var. Alpelit, Alpelit koş. Alpelit. Sipa mal mısın? Ne bakıyorsun? İlk defa mı insan görüyorsun? Gel beni arabayla al. Gel beni arabayla al. Arabayla al gel beni. Gel beni arabayla al. Ay götümü sıkıyor. Ay ok sıktı. Aman birini vurdum.